Motorun yağı nereden konur diye sorarlarsa o kupayı kaldırdıktan sonra motorun ön kısmındaki yağ kapağından konuyor. Yağ çubuğu hemen kenarda şurada görünüyor değil mi?
Tamam.
Yağ çubuğu eğik biçimde.
Evet, şimdi göründü. Tamam.
Yağ kontrolünü oradan yapıyoruz. Motorun soğutma suyunu siyah bidondan yapıyoruz.
Evet.
Tamamlıyoruz. Hava filtresi, mazot deposu, şu paslı olan kutuda aküleri orada.
Tamam.
Hava, lastik havaları iyi olduğunu nereden anlarız?
Tekme vururuz veya çekiç varsa çekiçle kontrol ederiz.
Çekiç varsa çekiçte, yoksa tekmeyle sert olup olmadığını öyle anlarız.
Evet.
Burada başka da soracakları yok. Ön tarafı.
Öne geçelim.
Öne geçiyoruz. Ön kaputu gidip açıyorsun, hem de yerini göster.
Ön kaputu buradan açıyoruz.
Kupa kilidi. Cam sileceği suyu.
Kupa kilidi ne işe yarıyor?
Kupayı işte kaldırmadan önce bunu açıyorsun. Ondan sonra orada kirkoyla kaldırıyorsun.
Evet.
Ondan sonra kupa kilidi.
Kupa kilidi değil mi o? Tamam.
Cam suyu, kalorifer, kornası, radyatör, hava dağıtım merkezi ve debriyaj merkezi.
Evet.
Burada da bu kadar.
Burada da bu kadar.
Burada da bu kadar. Hemen yerine geçiyorsun. Direksiyona geç.
Kapalı mı?
Emniyet kemerimizi bağlıyoruz.
Evet.
Yukarıdaki düğmeler soldaki iki tane şeyin dorsenin dingillerini kaldırıyor.
Evet.
Sizden alakası yok. Ortadaki Webasto. Webasto biliyorsun mazotlu kalorifer.
Evet, mazotlu kalorifer.
Yanındaki düğme şu diferansiyel kilidi, korna ayırıcı, ayna rezistansı ve tavan lambası.
Evet. Evet.
Buradakilerden sol cam açma düğmesi,
Evet.
motor freni, rölanti ayarı, ekonomik yakıt tuşu, saniyeli silecek,
Tamam.
Ön sis, arka sis, dörtlü, ASR. Burada kaloriferi, ASR anti patinaj sistemi.
ASR ne işe yarıyor?
Patinaj çekmeyi engelliyor.
Antipaten. Tamam.
Kaloriferi dedik.
Evet.
Viteslerin şamasını camda gösterdik. 4 4
3 3 ile 4 ile kalk. 3 ile de kalkıyoruz değil mi?
2 4 2 ile kalkıyoruz, 4 yapıyoruz.
2 4.
20 kilometreyi geçmiyoruz.
Geçmiyor. Evet.
Öndeki şeyler, göstergeler, o iki tanesi elinle göster.
Gösterge. Şu.
O ve onun üzerindeki hava basıncı.
Hava basıncı.
Yanındaki mazot göstergesi, kilometre saati, devir saati üstteki, evet, onun altındaki yağ basıncı, öteki de hararet.
Evet. Hı hı. Evet. Yağ basınç. Hararet.
Farlar, parklar sinyal kolunun altında.
Evet.
Farla park sinyal kolunun altında.
Hı hı.
Bunlar direkt silecekler çalışanlar.
Hı hı.
Silecek suyu ve silecekleri.
Evet.
Başka da bir şey yok.
Bu kadar. Başka bir şey soruyorlar mı?
Bu kadar. Yok.
Sınavda sorulan bunlar yani.
Sınavda sorulan sorular bunlar. Onu da sorar veya sormaz, onun bileceği iş.
Tamam o zaman bunu kapat.